Bu levreye dört yüz elli beyler. dokuz yüz elli gram. Evet, papağan balığı isteyen var mı beyler? Uçan balık, papağan balığı beyler. Bu balığa böyle olduğu gibi bir kilo geliyor arkadaşlar. Olduğu gibi iki yüz. Bu papağana iki yüz. Lambuka, lambuka.
Lambuka.
Evet, piştopan isteyenler. Bademler geldi beyler. Birer buçuk kilo Ahmetciğim. Birer buçuk kilo badem geliyor beyler. Bir buçuk kilo beyler bu güzel piştopan yavrularına olduğu gibi iki yüz dedim. Hepsine iki yüz beyler. Bir buçuk kilo. Hepsine iki yüz. Evet. Eh, kafalar geldi. Şu iki tane koy, dur bakalım abi. Dört aldık değil mi biz ona? Altı aldık mı ona? Dört, dört. Dört aldık. Evet beyler, yedi yüz altmış gram gelen bu iki kaba lidakiye burayı olduğu gibi iki yüz lira veriyorlar.
Yaz abi.
iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi.
Kalsın.
Yaz arkaya iki yüz otuz gitti bu balığımız, peşin para. Evet beyler, üç yüz altmış gram gelen bu balığa böyle olduğu gibi yüz lira veriyorlar. yüzden fazla veriyor. yüz on geldi. yüz yirmi geldi. yüz otuz geldi. yüz kırk geldi. yüz elli geldi. yüz altmış geldi. Yaz arkaya yüz altmış gitti bu tek balığımız, lidakimiz. Evet beyler. Bir tane daha atıyorsun abi. Evet beyler, bu güzel lidakiler bir kilo yüz kırk gram geliyor ve burayı üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. üç yüz kırk geldi. Yaz abi üç yüz kırk gitti soluma. Burada. Evet beyler, geliyor güzeller geliyor. Ha maşallah be, sabah suyu bunlar be. Tam bir kilo geldi beyler bu güzel balığımız. Burayı da üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi soluma üç yüz gitti bu balığımız. Peşin para. O evliliklerin hepsi orada. Çıkaralım bir daha dönmesin bu kasaya. Evet beyler, bir kilo dört yüz gram geldi. Bu balığın hepsine böyle olduğu gibi dört yüz dedim. Evet beyler, hepsine bir kilo dört yüz gram arkadaşlar. Bitsin diye veriyor. Burayı dört yüz. Güzel bir balık vereyim mi? Koy topanları bakayım abi. Evet, bir yeri bir ufak topanımız var. bir kilo yüz gram geldi. Bu topana da iki yüz dedim. Burayı da iki yüz dedim arkadaşlar. Burayı iki yüz. Kaldır abi. Evet, zarganaları koysana Ahmet, bir değişiklik olsun. Evet, çocuğuma zargana yedireceğim derler. altı yüz altmış gram gelen. Bir de sarı kızı koy şuraya. Bir de dil koy. Anam anam anam, bak menüye bak. Evet beyler, dokuz yüz yirmi gram geldi. Evet, tam fosfor yuvası beyler. Burayı böyle olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüzden fazla veren var mı? iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk geldi, iki yüz elli geldi. Yaz abi iki yüz elli gitti burada. Fosfor yuvası.
Geç kaldım ya.
Bak birader bunları koyacağız. Bunlar kalacak abi. Tamam mı? Bunlar kalacak abi. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel kabalı lidakinin yanında bir tane bir tane çiprası var beyler. Burayı böyle olduğu gibi hepsine üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz gitti balığımız.
Hadi bak.
Eh maşallah kuzu geliyor kuzu. İyi. Evet beyler, güzel bir tane sabah suyu bir levreğimiz geldi. iki kilo dokuz yüz gram gelen bu güzel levreğimizin kilosuna sekiz yüz lira dedim beyler. iki kilo dokuz yüz gram kilosu. sekiz yüzden fazla veren var mı? Yok, bazısı diyor aman diyor. Veriyoruz balığı iki bin yedi yüz ver dediğimiz zaman adamın gözleri açılıyor. Evet beyler, sekiz yüzden fazla veren var mı kilosuna? Yaz abi.
iki bin üç yüz yirmi.
iki bin üç yüz yirmi. Eh maşallah beyler, yumurtalı bir topanımız geliyor. Ve iki kilo yedi yüz gram beyler. iki kilo yedi yüz gram. Bu topana olduğu gibi altı yüz dedim beyler. Bu topana olduğu gibi altı yüz. Kuzu kuzu.
Kaç kiloydu? iki kilo.
Evet beyler.
Yumurtası var mı?
Bu güzel. Var. bir kilo iki yüz gram levreye olduğu gibi beş yüz dedim. Hadi koçum benim. bir kilo üç yüz seksen gram geldi beyler bu güzel palazlar. Bu levrekleri de olduğu gibi beş yüz dedim. bir kilo üç yüz gram beyler. Burayı olduğu gibi. Burada durdu. Tamam, sen bakayım şu levreklerin hepsine geliyor. Buz var, buz.
Var var var. Para üstü var. Var var. Al.
dört yüz lira kilo. Teşekkür ederim. Evet beyler, iki, üç, üç kilo üç yüz gram gelen bu güzel balıklarımızın kilosuna üç yüz elli lira veriyorlar beyler. üç yüz elliden fazla veren var mı? Bohça Ramazan'a yazsana bunları abi.
Buraya şeye koyuyor.
Oraya işte Sebo'nun soluna. Evet beyler, tek bir lidaki isteyen var mı?
Kaç, kaç kilo geldi o?
üç kilo üç yüz. üç kilo üç yüz. Tek bir lidaki beyler, bu güzel tek lidakiye bir yüzlük dedim. Bu lidakiye bir yüzlük. Yaz bir yüzlük gitti abi, tek lidaki. Burada abimizde.
bin yüz elli beş.
Marangoz şeye yazacak işte, Ramazan'a yazacağım. Ramazan'a yaz.
Onu da koy abi.
Evet.
Onu da koy.
Koy abi. Evet. bir kilo dört yüz gram geldi bu güzel lidakiler. Kabalı lidaki beyler. Burayı dört yüz lira veriyorlar. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, dört yüz gitti bu balığımız peşin para tam karşılığı.
Evet beyler, gene güzel balıklarımız devam ediyor. bir kilo üç yüz gram. Bu güzel balığımızın da buranın da üç yüz elli liraya açtım. Burayı da üç yüz elli dedim beyler. Burayı da üç yüz elli. Yaz abi, sabah suyu pırıl pırıl balıklar sağa soluma gitti. Evet geliyor beyler, geliyor güzeller geliyor. bir kilo iki yüz gram gelen bu balığımıza da üç yüz elli dedim. Burayı da üç yüz elli, irili balıklar beyler, sabah suyu. Burayı üç yüz elli. Burayı üç yüz elli. Çevir abi. Kuzuya not aldın değil mi? yedi bin elli. Ne haber kardeşim? Hoş geldin Levent.
Osman'ın balığını ver.
Kalsın kalsın sonra. Biz not aldık onu abi. Evet beyler, bir kilo yüz gram geldi bu çıpralı balığımız. Ve buraya olduğu gibi dört yüz dedim. Bu çıpraya dört yüz beyler. bir kilo beyler. Bu çıpraya dört yüz.
Orada yok abi.
dört tane lidaki bir kilo yüz gram geldi. Burayı da üç yüz dedim. Burayı üç yüz. Durdu. Geldik ya.
İki tane.
Beraber.
İki tane.
İki tane daha vereceğiz ona. Dur en sona kalsın, balık azalsın da. Ona veririz. Evet beyler, levrekler geliyor. Koy bakalım abi. Evet beyler, bir kilo bir kilo iki yüz gram gelen bu levreklere olduğu gibi dört yüz elli dedim. bir kilo iki yüz elli gram beyler. Toplam fiyatıdır arkadaşlar.
Yaz mı?
Yaz abi arkaya, dört yüz elli lira gitti bu balığımız. Evet, iki levrek daha geliyor beyler, dokuz yüz seksen gram bekar işi. Olduğu gibi burayı üç yüz elli dedim. Bu levreklere üç yüz elli. dokuz yüz seksen gram arkadaşlar. Yaz bunu da üç yüz elli gitti arkadaşımıza. Peşin para burada. Evet beyler, güzel melekoplar geldi. bir kilo yüz gram gelen bu melekopa iki yüz lira dedim. Bu melekopa iki yüz dedim. Levrek ayarında balıktır.
Yaz. Yaz.
Bedava, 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 bedava.
Yaz abi solumuza gitti iki yüz lirayla bu melekopumuz. Evet karagöz geliyor beyler, üç tane.
Bedava.
Bir tane de lidaki koyduk mu bir kilo gelir. Evet beyler, üç tane karagöz, bir tane lidakimiz bir kilo seksen gram geliyor. Olduğu gibi iki yüz elli dedim. Burayı iki yüz elli. Evet beyler, burayı iki yüz elli.
Pazartesi saat her gün normal. Saat dokuzda. Her gün dokuzda. Pazartesi saat.
Dilleri geldi. Evet beyler, çocuğuma dil yedireceğim diyenler beş yüz gram geldi bu dillerimiz. Ve buraya olduğu gibi iki yüz liraya açtım.
Yaz Osman abi.
iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk geldi, iki yüz elli geldi, iki yüz, iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, üç yüz geldi.
altmış.
Yaz arkaya üç yüz lira gitti yarım kilo dilimiz. Arkada. Evet beyler, melekoplarımız geliyor. Bir kilo melekopumuz geldi. Bu güzel bir kilo melekopa da böyle iki yüz dedim. Buraya iki yüz. Bu melekopa iki yüz. Bir dahaki yazacaksın abi. Varsa.
Bak bu da olabilir belki. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel kabalidakiye burayı da üç yüz elli dedim. bir kilo iki yüz gram beyler. Burayı üç yüz elli. Gelme abi, kaldır. Bir levrek geldi. O ikisini abi.
yedi bin beş yüz lira. Günaydın.
Evet beyler, bir kilo üç yüz gram gelen bu levreklerin hepsine böyle olduğu gibi dört yüz elli lira veriyorlar. Yaz abi poğaça Ramazan'a.
Kaç, kaç para?
dört yüz elli.
Hepsini to He?
Ha, bir kilo, bir kilo üç yüz gram.
Evet.
Toplam mı dört yüz elli?
Evet abi. Tamam. Evet beyler, sarı kızlar geliyor. Birer buçuk kilo geliyor arkadaşlar sarı kızlarımız. Tam zamanıdır, çıtır çıtır.
Aynı su arkadaş. Benzer bak.
Evet beyler, bir buçuk kilo bu sarı kuzu böyle olduğu gibi iki yüz elli dedim. Yaz abi bir tane iki yüz elli gitti. Bir buçuk kilo tam karşıda.
Öyle bir.
Evet beyler, gene sarı kızlarımız devam ediyor. Pırıl pırıl bunlar sabah suyu beyler. At elini korkak alıştırma Ahmet. Evet beyler, bir kilo altı yüz grama yakın. Burayı da iki yüz elli. Burayı da iki yüz elli. Bir kilo altı yüz gram arkadaşlar. Burayı iki yüz elli. Aslında gözleri karıştı.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Son tura giriyoruz. Arkadaşlar son tura giriyoruz. Evet geliyor. İsim Fatih. Evet beyler, güzel kabalarımız devam ediyor. Bir tane daha açacağız abi. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel kabalara buraya olduğu gibi üç yüz elli dedim. Buraya üç yüz elli. bir kilo iki yüz gram arkadaşlar. Buraya üç yüz elli.
Küçük çocuk şimdi küçük çocuğa bir şey de diyemezsin. Bir parça söylemeye çalıştım ama.
İki tane alacaktık değil mi marangoza? İki mi alacaktık?
Evet.
İki, iki.
Yani onun ailesine dikkat etmesi lazım.
Evet beyler, altı yüz gram gelen bu güzel iki tane kabalidakiye yüz elli lira veriyorlar. Yaz bunu da marangoza abi. Koy ikisini abi. Bir ada levreği beyler, bir tane güzel mavraki bir kilo geliyor. İçine bir de Karadeniz attık beyler. Olduğu gibi iki yüz dedik burayı. Burayı iki yüz. Bir kilo arkadaşlar. Burayı iki yüz.
Anası tam benim sağımdaydı ki bunlar şimdi sağımdan gitti. Zaten çocuk oyun sesinde rahatsız oluyorsun değil mi?
Evet beyler, güzel topanlar devam ediyor. Bir kilo gelen bu güzel iri topana. Yumurtalı beyler bunlar hepsi. Burayı da iki yüz elli. Bu topana da iki yüz elli. Abi topan yiyici yok. Abi da.
İki mırmır, iki lidaki geliyor arkadaşlar. Bir kilo yüz gram geldi bu güzel mırmır lidakimiz ve burayı olduğu gibi üç yüz dedim. Bunlar toptan fiyatıdır arkadaşlar. Burada, burada üç yüz on geldi.
Ver abi. on.
Yaz abi üç yüz on gitti peşin paraya. Kimin şu? Evet beyler gene güzel balıklarımız bir kilo iki yüz elli gram geliyor. Bu güzel çıpralı balığa burayı da olduğu gibi üç yüz elli dedim. bir kilo üç yüz gram arkadaşlar. Burayı üç yüz elli. Yaz abi sola gitti üç yüz elli lirayla bu balığımız.
Hayır, çekmiyor. Devam abi.
Abi iki tane koysan.
Mezat sonuna geldik zaten. Dağıldı insanlar.
Evet beyler beş yüz gram gelen bu iki balığımıza yüz elli lira veriyorlar. Yaz abime iki yüz elli, yüz elli lira gidiyor. Burada. Yavaş. Koyarsın abi. Evet beyler bir buçuk kilo geldi. Burada da böyle bir indirim var. Hepsine üç yüz elli dedim bunun. Bir buçuk kilo arkadaşlar. Hepsine üç yüz elli. Burayı üç yüz elli. Ya, burada. Yaz abi üç yüz elli gitti. Buyur abicim.
Mezat taşacak geldi.
Tek çıpraları geldi. Şunu geldi ya. Evet beyler gene güzel bir tane çıpramız geldi. sekiz yüz yirmi gram gelen bu çıpraya olduğu gibi dört yüz dedim. sekiz yüz yirmi gram beyler. Bu çıpraya olduğu gibi dört yüz.
Gündüz beş yüz elli lira oldu. Vallahi.
Koy abi şu çıprayı bir daha bakayım. Şunu şunu. Buraya üç yüz elliden fazla veren var mı?
üç yüz elli.
üç yüz elli veriyorlar.
altmış. yetmiş.
yetmiş geldi. Yaz abi üç yüz yetmiş gitti bu balığımız peşin para. Buyur abim benim. Koy o çıprayı da abi. Evet beyler gene güzel bir balığımız yedi yüz altmış gram. Burayı da üç yüz elli veriyorlar.
Yaz.
üç yüz altmış geldi. üç yüz yetmiş geldi. dört yüz geldi. Yaz abi Levent'e dört yüz gitti bu balığımız. Kaç alacaktı buradan? üç yüz yetmiş geldi size bu. Evet beyler ikisi bir kilo gelen bu güzel balığımıza dört yüz dedim. İkisi yaz abi dört yüz gitti bu ikisi bir gelen bir kilo çıpramız. Peşin.
Sabahattin abi. Ali yazsana. Ali yaz dört yüz.
Bir tane daha verdim bakalım.
Evet beyler bir kilo geldi bu güzel balığımız. Lidakili balığımız ve burayı da böyle üçü bir kilo beyler. Burayı da olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı üç yüz dedim beyler. Toplam fiyatından satıyorum arkadaşlar şu anda. Evet. Evet beyler çıpralarımız geliyor gene. sekiz yüz yirmi gram gelen bu güzel çıpraya da dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz Levent'e gitti bu abi. Karşıya kalem var. Evet beyler gene güzel bir çıpramız geldi. Bu güzel sekiz yüz gramlık balığa. Burayı da olduğu gibi dört yüz dedim. Bu çıpraya da dört yüz. Çıpra.
dokuz yüz altmış gram geliyor beyler iki tane kaba balığımız. Ve burayı da olduğu gibi üç yüz elli dedim. üç yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi üç yüz elli gitti balığımız peşin. Evet beyler ikisi bir kilo geldi. Burayı da dört yüz dedim. İkisi bir kilo arkadaşlar. Burayı dört yüz. Burayı dört yüz. Çevir abi. Tek yaz. sekiz yüz altmış gram beyler bu güzel levreğimize. sekiz yüz altmış gram. Burayı dört yüz dedim. Burayı dört yüz.
Telefon kamerası yapıyorum. Normal kamerayla normal yayın yapıyorum. Televizyona
Evet beyler gene sekiz yüz altmış gram bala. Burayı da dört yüz dedim. Bak bakalım hepsinin ne kadar varmış burada abi. Hepsini hepsini kasayla. Kasayla yavrum kasayla. Niye uğraşıyorsun öyle? altı kilo. yedi kilo. Evet beyler. Bunların kilosuna üç yüz yetmişten fazla veren var mı? Yaz poğaça Ramazan hepsini abi.
iki bin beş yüz doksan.
Evet beyler. Papağanımız geri geldi. Uçamamış. Evet beyler. Burayı son bir fiyat. Burayı yüz elli dedim. Yaz abi papağanı yüz elli lira. Hiç arttırmadan geliyor abim. Papağanımız geldi. Koy abi. Evet beyler dokuz yüz, dokuz yüz kırk gram gelen bu devreye de böyle. Burayı da dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti balığımız peşin para. Evet beyler yedi yüz kırk gram geldi bu balığımız. Olduğu gibi burayı da üç yüz dedim. İki yerden üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi. Yaz abi bize üç yüz kırk aynı yere gidiyor. Getir abi.
Çıkardım, çıkardım.
Buyur abi.
İyi, iyi Bekir, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak. Evet beyler bir buçuk kilomuz geldi. Bir kilo yedi yüz gram hatta. Olduğu gibi iki yüz bu topanlar. Hepsine iki yüz. Tam zamanıdır arkadaşlar bu balığın. Çevir abi. Son balık geldi.
Osman abi, Osman abi.
Var mı daha?
Topana ne kadar dedin diye soruyor.
altı yüz dedim. altı yüz lira. iki kilo yedi yüz lira. Yaz bunu abi altı yüz lira kardeşime.
Doktor.
altı yüz lira yazın abi. E maşallah. Şey ya kurbanlık gibi işte. Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu güzel topana. bir kilo yüz gram beyler olduğu gibi buraya iki yüz elli. Buraya iki yüz elli.
Allah işler versin.
Abi görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Evet beyler bir kilo dört yüz gram gelen bu güzel lidakilerin hepsine üç yüz elli dedim. Yaz abi sağıma gitti üç yüz elli lirayla. Beşin para. Buyur abi.
Yetişen alıyor. Evet beyler geliyor dördü. bir kilo iki yüz gram balığımız beyler. Burayı da olduğu gibi üç yüzü açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi üç yüz gitti bu balığımız.
İçeriz ya.
Tam karşında yer olur. Evet beyler geliyor güzel balıklarımız bir kilo üç yüz gram. bir kilo iki yüz gram. Burayı da olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi arkaya. üç yüz lira gitti balığımız da peşin. Evet beyler lidakilerimiz tam bir kilo yüz gram geldi. Bu balığa da iki yüz elli dedim. Buraya iki yüz elli. Yaz arkaya iki yüz elli gitti balığımız da peşin. Koy hepsini çık git abi. Evet beyler bir buçuk kilo geldi. Olduğu gibi üç yüz elli hepsine.
Ver abi onu.
Yaz abi üç yüz elli gitti. Şunu ağzını aç. Hepsi yalarlar yoksa gidinceye kadar. Sonra Osman bana bayat balık ver dersin.
B Halil. B Halil.
Evet beyler kabalarımız geliyor. Bir tane daha attım mı? Evet. bir kilo yüz gram geldi çıpralı balık beyler. Burayı da üç yüz dedim. Burayı yaz arkaya üç yüz gitti bu balığımız abi. Evet beyler dördü bir kilo yüz gram geldi. Bu güzel balığa da iki yüz elli dedim. Buraya iki yüz elli. Yaz abi iki yüz elli gitti balığımız. Peşin para geliyor. Tut Serkan'ım.
Bilgisayarın başında.
Evet beyler kuzularımız geliyor.
Kimin adına satış yapıldı oradan
Ha maşallah be.
o balık şeyden sonra o bedeli öderler. O oradan
Evet beyler bir kilo geldi bu balığımız. Bu güzel irili balık beyler. İçinde bir çıprası var. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz. İçinde çıprası var arkadaşlar. Burayı üç yüz.
karşı maaş civarına.
Evet beyler.
iki yüz elli.
bir kilo yüz gram geliyor beyler. İçinde gene iki tane şanası, bir kara gözü, bir lilakisi var beyler. Burayı da iki yüz elli. Burayı iki yüz elli.
Osman ben geldim, hayırlı işler.
Seninkiler bu tarafta abi. Abi buraya da bir bak sarı kızlarımız var biraz.
Yeni tofan var.
Yeni topan var. Var var burada var. Ha, sarı, sarı kızlarımız da var. Onu şey yapalım. Evet beyler, bu güzel bir kilo melekobu satıyorum beyler. Burayı da iki yüz elli. Bu melekoba da iki yüz elli.
Eyvallah Serkan'ım, merhaba.
Evet beyler. Tamam mı?
Abi bir hoşça kal deyip kapatayım.
Sarı kızlar var.
Evet. <clears throat> Görüşürüz. Evet beyler, bu güzel bir kilo iriye. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz.
Sarı kızlar var abi.
Son balık sarı. Son balık.
Evet. Evet arkadaşlar, birer buçuk kilo sarı kız geliyor. Birer buçuk kilo çıtır çıtır bunlar beyler. Sabah suyu sarı kızlar beyler. Bir kilo altı yüz gram buraya oldu gibi iki yüz elli.
Yaz abi.
Yaz bir tane iki yüz elli gitti abi. Ha maşallah be, geliyorlar be. Pırıl pırıl bunlar.
Alırım ya.
Gofrezlerden koyma abi. Evet beyler gene geldi. bir kilo altı yüz gram. Burayı da iki yüz elli. Bu sarı kızlara da iki yüz elli.
Ben ondan sonra diyorum onu.
Tamam abi kaldı. Evet beyler, toptan alacak olan varsa gelsin.